Kendisinden 19 yaş büyük Mustafa Sandal ile Roma'da nikah masasına oturan Melis Sütşurup, sosyal medya hesabından peş peşe fotoğraflarını paylaşarak, "İyi ki hayatıma, yoluma ortak oldun. Sonsuz olsun tek dileğim," dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Mustafa Sandal, geçtiğimiz Şubat ayında nişanlandığı Melis Sütşurup ile İtalya'nın başkenti Roma'da nikah masasına oturdu. Çiftin şahitliğini Simge Sütşurup ve Tunç Taşdemir üstlendi. Nikahı Türkiye'nin Roma Büyükelçisi Ömer Gücük kıydı. Sosyal medya hesabını aktif olarak kullanan Sütşurup, Roman sokaklarında Sandal ile çektirdiği romantik pozlarını paylaşarak duygusal da bir not yazdı. Nikah merasiminde beyaz bir takım tercih eden Sütşurup, daha sonra Zeynep Tosun imzalı mini bir gelinlik giydi. Çift, nikah sonrası Roma sokaklarında birbirinden romantik pozlar verdi. Instagram hesabından Arta'da romantik pozlarını paylaşan Sütşurup, "Nereden başlasam, nasıl anlatsam seni? Tek bir şey var cümleye dökülünce anlamlı olan, biz, iyi ki hayatıma, yoluma ortak oldun. Sonsuz olsun tek dileğim," notunu yazdı. Çift, düğünleri için Marmaris'i seçti. 10 ila 12 Haziran'daki hafta sonunda 80 kişilik düğün organizasyonuyla evliliklerini kutlayacak. İşte Melis Sütşurup ve Mustafa Sandal'ın pozları. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.